Brezilya'nın Amazonas eyaletinin başkenti olan Manaus, canlı ve kültürel açıdan zengin bir destinasyondur. Amazon yağmur ormanlarının kalbinde yer alan Manaus, doğal güzellikler ve kentsel cazibenin eşsiz bir karışımını sunuyor. Manaus'un çarpıcı manzarasını ve mimari harikalarını gerçekten takdir etmenin en iyi yollarından biri, bir drone ile havadan çekilen görüntülerdir. Bu havadan çekimler, yemyeşil doğanın ve dolambaçlı su yollarının ortasında yer alan bu hareketli şehrin nefes kesici bir görüntüsünü sunmaktadır. Manaus şehri, gür yeşillikler ve görkemli Amazon Nehri ile çevrili çarpıcı manzarasıyla bilinir. Geniş Amazon yağmur ormanlarına açılan bir kapı görevi görerek ekoturizm maceraları ve yaban hayatı keşifleri için ideal bir başlangıç noktasıdır. Manaus'ta turizm, eşsiz konumu ve cazibe merkezleri nedeniyle son yıllarda istikrarlı bir şekilde büyümüştür. Dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçiler doğa harikalarını görmeye, yerli kültürler hakkında bilgi edinmeye ve Amazon yağmur ormanlarının enginliğini keşfetmeye gelmektedir. Turistik altyapı açısından Manaus, lüks otellerden ekonomik hostellere kadar çok çeşitli konaklama seçenekleri sunmaktadır. Yerel mutfak da keşfedilmeye değerdir, geleneksel yemekler yöresel tatları ve malzemeleri sergiler. Brezilya'ya bir seyahat planlıyorsanız, Manaus'u seyahat programınıza eklemeyi düşünün. Burası macera, kültür ve doğal güzelliklerle dolu gerçekten unutulmaz bir seyahat deneyimi sunan büyüleyici bir yerdir.